Atanamayan öğretmenlerin haberini bu saate bırakmamız. İki atanamayan öğretmen, artık bu da dilimize yerleşti. İki öğretmen desek daha iyi olacak galiba. Görevini yapamayan iki öğretmen. Dün iki bakan gördü. Fatma Şahin ve Mehmet Mehdi Eker. Gaziantep'teydi bakanlarımız. Bir başka toplantı için bir başka gündemle Gaziantep'e gitmişlerdi. Bu iki öğretmen adayı yollarına çıktı. Bir dakikanızı alabilir miyiz sayın bakanlar dediler. Biz Kasım ayında atanmak istiyoruz. K P S S'den de çok yüksek puanlar aldık. yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü'nde öğretmen olmak istiyoruz dediler. Mehdi Eker'in zaten acelesi vardı. Başka bir programa katılacaktı da. Bakan Fatma Şahin'in bir tavsiyesi oldu atanamayan öğretmenlere. Onu aktarmak istiyoruz.
Buyurun.
Biraz geri, biraz biraz açın.
Tamam. Sayın Bakanım, affınıza sığınarak bir dakikanızı alsak. Sayın Bakanım, şimdi elli beş gün sözünden sonra işlerimizi bıraktık. K P S S hazırlandık. iki bin, Ağustos e, iki bin on birde de on bir bin alım oldu. Başbakanımıza da ilettik. Sizden ricamız mağduriyetimizi Başbakanımıza iletmeniz.
Evet, tamam.
Allah rızası için bir de evet.
Tamam, bak Tarım Bakanımız da burada. İkimiz de Bakanlar Kurulu'nda sizin hassasiyetinizi zaten biliyoruz.
Evet.
Tamam, takibini yaparız. Ömer Dinçer Bakan bu konuda e, çok e, doğru bir şekilde yönetiyor süreci. Merak etmeyin. Ben kendi bakanlığıma dört bin sosyoloji mezunu, sosyal bilimler mezunu kişi alacağım. Sayın Bakanım, kaç yıldan beri siz ne kadar aldınız?
Ben on yedi bin kişi aldım.
Ağlamaya gerek yok ya işte.
Hocam çok çalıştık yani.
Bak tamam, ağlayarak olmaz bu iş.
yirmi dört Kasım'da öğretmen olmak istiyoruz biz.
Bakın bakanım da alıyor, biz de alıyoruz. Almaya devam edeceğiz.
Sayın Bakan, şimdi mağdur olduk. Bizim tek ricamız Başbakanımız zaten mağduriyetimizi dile getirmeniz Sayın Bakan.
Tamam, başbakanımıza da söyle. Kaç puan aldın abla? seksen dört. Tamam, seksen dört nokta sekizden sen girersin. Biz de alırız seni. Tamam, tamam. Şu anda çalışıyor musun sözleşmeyi? Bir dershanede seni vekaleten sözleşmeli öğretmenlik yaptıralım.
Dershaneler on ay sözleşme yapıyor, iki ay para vermiyorlar.
He, on ay çalış.
iki ay ne yapacağız biz?
on ay çalışmamak.
iki ay nasıl geçineceğiz?
Bak şimdi, bak şimdi o zaman on iki ayın on iki ayı çalışmıyor.
Bakan Fatma Şahin ilgileniyor. Mehmet Mehdi Eker'in de günahını almışız, gitmemiş bir yere. O da orada durmuş ama konuya daha vakıf görüyorsunuz kadın bakanımız. E, atanamayan öğretmenlere dershanede çalışmaları tavsiye ediliyor. Onlar hayır, biz dershanede çalışma hedefiyle bu yola baş koymadık. Biz e, memleketin bize ihtiyaç duyduğu okullarda öğretmenlik yapacağız diyorlar. Kasım ayında bu sorunun en azından büyük bölümünün çözülmesini bekliyoruz biz de. Dün gazetelere ilan verdiler topladıkları parayla. Dün Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Cem Davran kürsüde, kürsüde onlardan söz etti. Büyük alkış aldı. Cem Davran'ın o konuşmasını da ekrana getireceğiz. Her şeyin başı eğitim. Eğitim şart deniyor ya ve biz de gülüp geçiyoruz ya artık slogan haline geldi diye. Evet, gerçekten de öyle. Eğitimle çözülecek her sorun. Üfürükçüler memlekette cirit atıyorlar, kol geziyorlar ee, ve e, onlarla baş etmek için de okullarda eğitim şart. Üfürükçülerden biri dün yakalanmış suçüstü.